olursanız bizde. Galatasaraylı taraftarlar bize ayrılan bölümlerin dışında benim bulunduğum karşı de hemen hemen tamamında yer almış durumda. İşte Galatasaray ve Arsenal Parkenstan'ın üzerinde. O <laughs> kadar bu akşamı tarih yazacaklar. Onlar dün akşam Hakan Şükür'ün basın toplantısında söylediği gibi aslında çok heyecanlılar. Galatasaray'a UEFA Kupası final karşılaşmasında Arsenal karşısında bir kez daha gönülden başarılar diliyoruz ve kupayı Türkiye'ye getir cimbom diyoruz. Ve baş başlıyor. Hakan içeriye sokuldu Adams, uzakta vuruş hacı, ah ah ah, Körner. Arif, önü boş, orta, Hakan düzeltti, vur artık, vur aus. 60'lı dakikalarda 3 golümüz var. Şu anda Berkham, Overmars önü boş, kapatmamız lazım artık. Overmars buluyoruz Kataray. Çok boş bıraktık, çok boş bıraktık Körner. Hacı. Hemen kanada doğru. İyi adam eksildi. Kaponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndü yerde. Ümit. Arif Aslancık. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kimse şey yok. Ne basal ne eden. Arif böyle bir pozisyon bir daha yakalayabilecek miyiz? Çizgi halinde kaldılar. Offside yok. Bomboş pozisyon. Yanında Hakan var. Aman Aydan gerisinde Fatih Terim ne yapsın? Ergün indirdi Hacı'nın önüne. Hacı hemen oynadı. Arif bıraktı Okan. Okan hareketli. Okan içeri sürüyor. Hakan gol pozisyonu. Direkten döndü top. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans? Oder Mars. Simon'ı kontur piyede bırakıyor. Çarpan top. Ama çerçeveyi bulmuyor. Okan'dan sıyrıldı. Okan'dan şimdi Andy. Andy girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams. Fatih Terim tabii sıkıntılı çünkü son dakikalar yaklaşıyor. Savunmadaki herhangi bir sıkıntı çünkü kanat ilerledikçe tedavisi mümkün olmayan anlar da olabilir. Arkan geliyor. Arif içeri doğru sarılacak. Arif şut pozisyonunda kapatma önünü ver bir faal artık. Vermiyor Adams. Kaponi bastırdı. Kaponi girdi içeriye. Kaponi vurdu. Sivo da kaldı. Ömer evet, onlar da yoruldu. Tabii. Atar. Kolay değil. Müthiş bir tempo. Evet. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Doğur vur. Doğur vur. Düştü. Hakan ve Arif kopaya yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu. Out. Ve karşılaşmanın 90 dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları, artık UEFA kupasının sahibi ya altı gol sonrasında belirlenecek veyahut da penaltı vuruşlarıyla. başladı. Kötü. Tekrar Hacı. Sivilya araya girdi. Hacı'nın önünde kaldı. Hacı hareketlendi. İçeride Arif var. Hakan var. Hacı gir içeriye. Giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert. Çok sert. Çok sert Hacı. Neden Hacı? Sarı kartı Adams'a kırmızı kart. Hacı'ya kırmızı kart. Sadık. gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama. Ama yani öbürü de yapıyor yani burada karar ağır. Ya ikisini de atacak ya ikisini de sarı kart Bak devamlı vuruyor diye söyledi. O vuruyor o vuruyor. Hakan istediği topları alabiliyor. Kanı. Yerden pas. Arji, Arji kimse yok ama Arji, Arji Oner maskeri de kapatalım önünü. Aman tanrım, aman tanrım Korner. Galatasaray 0, Arsenal 0. İşte bakın, böylesi bir pozisyonu geride bıraktık. Ve 45 dakikanın son düdüğü geliyor. İlk 15 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet, ikinci uzatma devresi biraz sonra başlayacak ve sıfır sıfırlık eşitlik var ilk uzatma devresinde. <laughs> Güler'in tedavisi devam ediyor. Bu şeyi Hüseyin sar sarılarak Kaptan gerçekten çok zor şartlar altında oynayacak. Haydi çocuklar. Son 15 dakika. Böylesi bir mücadeleyi en azından penaltı vuruşlarına taşıyın. İçeriye doğru Arji Sakarat Fala onun ortası Tafarel! Bravo Tafarel! Tafarel, Tafarel, Tafarel! Tafarel, Tafarel, Tafarel! Sen böyle bir kurtarışın arkasından her altın duracaksın o kalede Tafarel. Ve sakatlık geçiriyor Tafarel. İşte pozisyon tekrar Reklam'dan ıza. Parla'nın ortası. Kafa vuruşu Arlin ve Tafarel. inanılmaz bir kurtarış. Son 9 dakika Dixon. Arne çıktı çok topa. Sağ kanat Kanu. İçeriye doğru Oner Vars hareketlendi. Kanu kapatın önünü. Kapatın önünü. Bravo Tafarel. Bobesco bravo Tafarel. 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 Gözlerinden öpüyoruz Tafarel. Şimdi sol taraftan diğer arkanımız bindirme yaptı. Hakan içeriye girecek. Hakan girdi içeriye. Çıkarttı Hakan. Ah Aykün. Ah Aykün biraz daha uzasaydın orada. Ayakları nerede? Sevgili seyirciler durum 0-0. Sanki galipmişiz gibi biz ayaktayız. Sanki mağluplarmışçasına Arsenal'liler oturuyorlar. E dile kolay. 10 kişiyle oynayan ve bir Galatasaray karşısında böylesi tempolu bir maçın arkasından uzatma dakikalarında altın golü atamıyorsunuz. Kopeski de orada. Baraj 3 kişi. Ümit geliyor. Ümit vuruyor. Simon. Birisine çarpsa kontu piyoda kalacak. Ve bitti bitirdi. Lopez artık daha fazla riske girmedi. Ve 120 dakikanın sol düdünü çaldı. Sevgili seyirciler, UEFA Kupası'nda müthiş bir 120 dakika izledik. Ve artık kupa penaltı vuruşları sonrasında sahibini bulacak. <laughs> Nefeslerinizi tuttunuz sevgili seyirciler biliyorum. UEFA Kupası'nda finalde artık penaltı vuruşları. Ergün topun başında. Ay, ay. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şüker geliyor. Pazar artık vakti. Ve direkten döndü. Ve döndü. Karın sırtta Faray. Gidik çağırdı. Karına geldi. Ve toparlar da okuduz. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşe. Biri sağa, biri sola. 3-1. Az kaldı çocuklar. Taperen çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi'de dön, o direkten döndü. Allah'ım direktler bir kez daha izin vermedi. Direktler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim olmamızı istiyor. Aman Allah'ım. Haydi babası. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Buradaki ortamı sizlere anlatmak öyle zor ve de öyle kolay ki. Türkiye sitede gurur duyuyor diyor tribünler. Ve bu kupada Tafere'nin yeri o kadar fazla var ki, öylesine var ki. Ya ne diyebiliriz? Ya takım her şeyi hak etti. İşte Avrupa'nın en büyüğü. En büyüğü. Biz bunu hak ettik. Bileğimizin gücüne geldik. 空飛ぶしたらいいよ